Sayın Hocam, kemoterapinin birçok yan etkisi bulunmakla beraber kalıcı organ hasarları da kemoterapi onam formlarında yazılıdır ve kemoterapi tedavi protokollerine başlanmadan önce hastalara imzalatılıp bu şekilde onların izniyle başlanılmaktadır. Fitoterapinin kemoterapinin yan etkilerini azaltma noktasındaki etkileri nelerdir?
Yani hastalara bir şeylerin imzalatılıyor olması veya e, yan etkiler listesinde bunların da var olması kemoterapi haplarını her kullanan hastada kalıcı ve şiddetli organ hasarlarının oluşacağı anlamına gelmiyor. E, Ama bir olasılık olarak seyrekliği de farklı olmak koşuluyla böylesi yan etkilerinde olabileceğini biliyoruz. Zaten kullanım talimatlarında bu yan etkiler listelenir. Çok yoğun olanlar, yoğun olanlar ve seyrek olanlar diye de listelenir. Ama bu bahsettiğimiz ağır yan etkiler olabileceği gibi daha hafif yan etkiler de tabii ki kemoterapi hapları sonuçta sitotoksik yani hücre öldürücü ilaçlar. Sağlıklı hücrelere de kanser haplarının yani kemoterapinin zarar vermesi belirli oranda söz konusu olduğu için önemli yan etkiler oluşabiliyor ve bazen bu yan etkiler hastaların genel durumlarını bozabiliyor ve doktorlar tedaviye ara vermek zorunda kalabiliyorlar. Fitoterapiyi biz bu kemoterapinin yani kemoterapi veya benzeri tedavilerin yani radyoterapi de öyle oluşan bu tedaviler sırasında oluşan veya oluşturulan yan etkileri azaltmada da biz fitoterapiden faydalanabiliriz. Sadece bu yan etkileri azaltmada değil, hücresel dirençleri arttırmada da, yani bir deprem düşünün, yani kemoterapinin yan etkilerinin bir deprem olduğunu düşünün. Bina sağlam değilse aynı yan etkinin bir binayı yıkması veya bina sağlamsa sadece sarsar ama yıkılmaması söz konusudur. Bunun gibi sağlıklı hücrelerin dirençlerini arttırarak kemoterapi depreminde teşbihte hata olmaz, yıkılmaması, zarar görmemesini sağlamada, hücresel direnci arttırmada veya zarar gören hücrelerin kendini yenileyip iyileşmelerini sağlamada da fitoterapiden biz faydalanıyoruz. Hastaların da bu sebep dolayısıyla da faydalanmalarını tavsiye ediyoruz. Bu çok önemli bir şey. Biz sadece kemoterapiden dolayı değil, bir pek çok toksik etkilerle mesela karaciğerde hasar oluşur, hepatotoksik etkiler oluşabilir. Yani sadece kemoterapiyle değil, başka pek çok sebeple, maddeyle de böyle bir etki oluşabilir.
Bu noktada karaciğeri koruyucu hepatoprotektif etki de faydalı olan veya bu etkileri bulunan bitkileri işte fitoterapi protokollerine dahil ediyoruz. Benzeri bir şekilde kalbi koruyucu, böbreği koruyucu yani nefroprotektif, kardiyoprotektif, nöroprotektif yani beyin hücre veya periferik sinir hasarlarını en aza indirecek faydaları sağlayan bitkileri de kullanıyoruz.